Selam arkadaşlar, ben Fırat. Ee, arkadaşlar bu videomuzda e, Hot Wheels markasının e, birebir taklidi olan iki modeli inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu modelleri ben Ebebek'ten aldım. Ee, yani model fiyatı otuz dokuz doksan arkadaşlar. Ee, gönül isterdi ki bu modellerin aynılarıyla birlikte, hani Hot Wheels markasına ait modellerle birlikte karşılaştırmaktı. Ama internette hani zaten tüm mağazaları gezdim. Hot Wheels'a ait bu modelleri bulamadım. İnternetten baktığımda da çok rayiç fiyatlarla karşılaştım arkadaşlar. bin T L isteyen var, iki bin T L isteyen var, iki bin beş yüz T L isteyen var. Hani çok açıkçası anlam veremedim. E, modeller ama bakmış yani benim fotoğraflardan e, gördüğüm kadarıyla Hot Wheels markasının birebir taklidi arkadaşlar. E, metal kalitesine bakacağız, e, lastik yapısına bakacağız, ön farlarına, detaylarına bakacağız. Zaten şuradaki e, Momo tırdan görmüş olduğunuz gibi e, yazımız Momo değil de M M C olarak belirtilmiş mesela. Ufak hani böyle şeyler var. E, nasıl diyeyim size? E, sahte e, görünümler var ama genel görünüş aslında Hot Wheels markalarıyla aynı. İsterseniz sarı modelimizi açarak başlayalım arkadaşlar. Hemen şuradan açalım. Dediğim gibi bunları ben Ebebek'ten aldım. E, tane fiyatı otuz dokuz doksan arkadaşlar. Yani kırk T L. Şimdi modelimiz, e, taşıyıcımız da aynı arkadaşlar. Aracımız da aynı. E, ilk baş isterseniz çekicimizi inceleyelim. Yine aynı renklere sahip. Baskılarını çok incelemedim arkadaşlar. Hot Wheels'inkinde nasıl baskılar vardı. Bunda görmüş olduğunuz gibi e, yine güzel baskılar var. Şurada bir Plymouth e, yazısı var ama o böyle sahte arkadaşlar. Hani e, harf eksikliği var. E, lastiklerimiz arkadaşlar kauçuk. E, kauçuğu idare eder. Yani Hot Wheels markasını elime almadığım için e, onun lastikleri nasıl bilmiyorum. Alt kısmımız şöyle düz, e, gerçekten hani ucuz bir ürün olduğu belli alt kısmından. Kupa kısmımız metal arkadaşlar. E, çok ince bir metal ama hani ağırlığını elin, elinizde hissedemiyorsunuz modelin. E, taşıyıcı kısmı şu şekilde. Arka far detayımız yok. Ön far kısmımız yine renklendirilme var arkadaşlar. Bu gene e, güzel bir e, detay olmuş. Krom plastik üzerine gri farlarımız ve e, turuncu sinyallerimiz mevcut. Şurada e, sis farı ve e, plakalık yerlerimiz mevcut. E, yan görünüşü böyle. E, çekicimizin lastikleri kauçuk. Şimdi e, taşımış olduğum modele bakalım. Bu model de arkadaşlar Hot Wheels markasındaki modelle birebir taklit gibi yapılmış. Ama bu modelimizin önü küt duruyor. Hani düz bir duvara çarpıp şöyle konserve kutusunu ezersiniz ya arkadaşlar, düz, düz bir şekilde. Onun gibi yani çok saçma bir ön tarafı var. Ne bir tampon çıkıntısı var ne bir far çıkıntısı var ama hani şöyle baktığınızda hiç belli etmiyor kendisini. Üst kısmımız yine metal ama çok ince bir metal.
Ee, arka kısmında herhangi bir detay yok. Şurada bir paraşüt e, kutumuz var. Yine şu Plymouth yazısından anlayacağız arkadaşlar. Plymouth gibi bir değişik bir ibare yazılmış. Şurada metal yazısı yine taklit edilmiş. E, metali yazılmış. Ama Hot Wheels'in birebir taklidi arkadaşlar bu model. Fiyat olarak bakmış olduğunuzda hani internetteki fiyatlara bakarsanız şu model için özellikle iki bin beş yüz isteyen var, bin iki yüz T L isteyen var. Hani bilmiyorum. Ee, ben bu modelleri görmüştüm sürekli internette. Hot Wheels'e ait olduğunu biliyordum. Yani e, fake olanlarını da, e, replik olanlarını da bir göz atmak istedim ama benim amacım aslında bunun gerçeği ve replikasıyla bir, birebir yan yana koyup incelemekti. Ama maddi durumumuz buna el vermedi arkadaşlar. Bu modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Yine e, sergilediğinizde arkadaşlar çok yakından bakmadığınız sürece bence çok da anlaşılacağını zannetmiyorum replika olduğunun. Şimdi bir sonraki Momo e, taşıyıcımıza geçelim. Aslında bizim replikamız da bu M M C. Şurada Hella'mız yazarken arkadaşlar şurada Bilstein yazıyor. Arabamızda Hella yazıyor. Bu da güzel bir detay olmuş. Hani replik olduğunu çok rahat anlayabiliyoruz modelin. Fiyat performans açısından nasıl bir model derseniz bence yine fiyatına göre güzel arkadaşlar. Yani kırk T L'ye artık iki tane Hot Wheels, e, o da ve gider hani araba alabiliyoruz. Düz paket. Şimdi buna da ilk baş şeyden başlayalım. Arabamız yine Hot Wheels modeliyle birebir arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz gibi sadece Momo yazıları M M C olarak belirtilmiş. Yine şurada e, şimdi Hell burada nasıl yazılmış mesela? Hella değil de Hell diye yazılmış. Hell yazılmış. Şurada Hell yazılmış. Şurada Bilstein herhalde bir normal. Ee, aa, şurada yok, o da M M C'ymiş. Yani aslında baskıların yerleri bile aynı arkadaşlar. Ancak sadece yazıların karakterleri farklı. Ee, yine metal olarak metal araba ama sanki şey gibi düşünün. Kutu koldan yapılmış gibi. O kadar hafif ki yani şöyle şu, büksem bükerim bu arabayı. Alt kısmımız yine e, direkt Çin. Güzel bir zaten kendisi de belli ediyor yani. Ne, ne üretim olduğunuza bakmanıza bile gerek yok. Taşıyıcımıza bakalım arkadaşlar. Taşıy-, taşıyıcımızda yine şurada bir Hella'mız var. En azından şuradaki düz doğru yazılmış. Bilstein güzel. Ee, M M C aslında Momo. Gerçeğinde arkadaşlar bu model. Hot Wheels markasında. Bu model de hariç fiyatlara satılıyor arkadaşlar. Hani karşılaştırmak imkansız. Yani ne bileyim.
Zaten nadir olduğu için büyük ihtimal e, yüksek fiyatlar isteniyor bu modellere. Arka kısmımız şu neymiş? Şurada bir şey buldum. Evet, içinden bir ufak bir karton çıktı. Şuraya aracımız giriyor arkadaşlar, rampadan içeriye. İçerisi tırtıklı yapılmış. Güzel. Kapağımız kapanıyor mu ona bakalım. Evet. Evet. Aa, kapandı. Güzel. Hem de sağlam kapandı arkadaşlar. Arka far detaylarımız gene e, plastik üzerine kapardı, kapar, e, ka, kabartı olacak şekilde yapılmış. Yine üst stoplarımız aynı şekilde. Bu araçta da lastiklerimiz kavuçak, kavuçuk arkadaşlar ama şu dingil mesafemiz biraz fazla. E, büyük ihtimal Hot Wheels'te bu yoktur bu kadar e, dingil mesafesi. Arka alt kısmımız tamamıyla dümdüz. Burada e, kupamız yine metal ama dediğim gibi yine çok ince bir metal. Ama arkadaşlar ön kısmı, yani dizaynı falan Hot Wheels'te aynı. Birebir yapılmış bu arabalar. Zaten e, bu markanın diğer modellerine de baktığınızda aslında Hot Wheels'in bir şeyi gibi düşünün. E, Çinliler birebir taklit ediyormuş gibi düşünün ama malzeme kalitesi gerçekten düşük Hot Wheels'e göre. Ama fiyat performansına bakarsak güzel arabalar. Çek bırak olsaymış çok daha güzel olurmuş modellerimiz. E, modellerimiz bu şekilde arkadaşlar. Gönül isterdi ki orijinalleriyle bir arada e, karşılaştırıp incelemek ama dediğim gibi e, şu an piyasada bulunmadığı için fiyatları gerçekten çok yüksek. Yani bir model inceleme için de o kadar e, para verip, yani bizim Türkiye'de zaten biliyorsunuz arkadaşlar, dolap uygulamasına baktığınızda e, Şok'tan, Migros'tan e, veyahut da A yüz bir'den, BİM'den alınan ürünler direkt on altı T L'ye, on yedi liraya, on beş liraya veyahut da ne bileyim on liraya aldıysan yirmi yediden, yirmi beşten, otuzdan, kırktan e, satışa sunuluyor. Fırsatçı bir toplumuz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu videomuz da böyle bir e, içerikte arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ee, keyifli hobiler. İyi günler arkadaşlar.